Dostum, çelengim, top arabam, alıp beni götürsün tam dört inanmış adam. Tahtadan yapılmış uzun bir kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar. Her yandan küçülen bir oda gibi, duvarlar yanaşmış, tavan alçalmış, sanki bir taş bebek kutuda gibi. Hayalim içinde uzanmış kalmış. Ölenler yeniden doğar. Gerçek tabut değildir bu. Tahta bir kundak, çakılır çakılmaz üstüne kapak. Bu ağır hediye kime gidecek? Ticaretin tüm ziyandır diye bir ses rüyada, mezarına seninle birlikte girecek şeyi kazan. Seni gözleyen eşya bit pazar dünyada, patiska kefen, çürük teneşir, isli kazan. Minarede ölü var diye acı bir sala, her kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de kimse inanmaz ölüme hala, ne tabutu taşıyan ne toprağı kazan. Ölüm güzel bir şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? O dem ki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Sevinin, başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma kalır bu tekerlek tümsekte, yarın elbet bizimdir, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Necip Fazıl'ın Ölüm.